İyi günler çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz Watch Dogs ikiye.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Ne yapacağız bilmiyoruz.
Ee, Watch Dogs iki oynuyoruz.
Dur, dur bakalım şimdi, dur şimdi. Dur, adam geliyor, oradan geliyor. Şu kontrol edelim tekrar. Heh. Ya, kötü adamların malikanesine girip onları şimdi böyle böyle yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Lan hadi lan, öl lan, öl lan. Lan lan. Oğlum ezemiyorum ya.
Ve
Aa, bunlarla iyi savaşacağız herhalde biz artık. Yapacak bir şey yok. Şu ne? Kamera. Kameradan bakalım. Oo, burada da adam varmış. Oo, buna bir şey yapabiliyoruz mu? Dur bakayım.
altmış iki bin. Dolarını al baba onu.
Şu parasını alabiliyoruz mu?
Alabiliyor.
Şu an ala- alamadık.
Aldık baba.
Bunlar tehlikeli. Aa, aa beni gördü galiba. Yok, görmedi. Ya.
Gördü seni, gördü.
Eyvah. Eyvah, gördü mü? Allah geliyor. Kaç.
Polis var.
Aa!
Polis var araba.
Oğlum ben robotumu orada mı bıraktım yoksa? Anne, köpek geliyor. Kaç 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 kaç. Birisi polis arıyor. Ben bir şey yapmadım. Lan git başımdan. Dur köpeği bayıltayım ya. Ne oluyor lan? Ne polisi? Ana, mafya geldi. Mafya geldi. Eyvah. Oha, çiş çiş.
Oha, çüş, kaç kaç.
Oha oha oha. Araba bulmam lazım. Oha, bir şey patladı orada.
Mafyalar gelmiş baba.
Mafya geldi. Hemen şuradan bir arabaya binip şuna binip kaçayım, dur. Şuna binip kaçayım mafyadan. Atla. Kaçıyorum. Ne diyor? Ha, birisi ararsa onu öyle tehdit ederek e, telefonu kapatmasını isteyebiliriz. Çabuk kapat lan diyor. Çabuk. Oo. Çocuklar, e, araba sürüşünü beğendim. Özellikle şöyle yanlamalar çok hoş. Yani tabii ki bir Forza Horizon üç falan değil ama zevkli yani, öyle bahsedildiği kadar iğrenç ötesi değil. Mesela bak şöyle, bak şimdi, bak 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 şimdi, bak bak baboş, bak bak ee, bak ay olmadı bak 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 hop ay
Sen araba sürüşünü hiç beğenmedim.
Aslında biraz arabadan kaynaklı olabilir.
Baba susuyorsun.
Takım elbisemiz güzel.
Baba susuyorsun. Hiç, hiç, hiç.
Hemen atlıyoruz güzel şöyle.
Baba susuyorsun.
Oo yes.
Baba susuyorsun. Baba susuyorsun.
Hareketi gördün mü baboş? Hareketi gördün.
Arkadaşlar.
Oğlum bu ne lan? Askerler peşimize düşmüş lan.
Arkadaşlar.
<laughs> Bak bak yanlamayı gördün mü baboş?
Araba sürüşünü ay, araba sürüşünü, araba sürüşünü hiç beğenmedim.
Yanlamayı gördün mü? Bak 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 bak. Oo yanlar, yanlama çok güzel. Bak bak bak.
Arkadaşlar araba sürüşünü hiç beğenmedim.
Bak bak bak. Oo bak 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 bak.
Evet, çünkü ben bu oyunu hiç sevmiyorum.
Ne güzel yanlıyorum. Bak bak bak. Oo bak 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 bak.
Ama şimdi beğendim. Güzel ama araba sürüşünü beğendim.
Oo bak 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 bak. Bak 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 bak.
Gemi sürüşünü çok beğendim.
Oo bak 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 bak. Çok güzel.
Ama şimdi uzaklaşmıyor galiba. Evet.
Tamam, buradan uzaklaşıyoruz.
Şimdi böyle çok beğendim.
Hiç görevlerden koptuk çocuklar. Hiç görevlere gidemiyoruz.
Çok güzel oldu.
Şu an ayarlar Ultra'da altmış F P S.
Bana baba yemek ya, baba yemek ye.
Yemek yiyelim. Tamam. Polisten kaçık, kaçarken yemek yiyeceğiz. <clears throat> Tamam.
Arkadaşlar ben araba sürüşünü çok beğendim. Her şeyi çok beğendim. Siz sevmiyordum.
Nasıl atlıyorduk lan? Ha şöyle tamam. Ha şöyle tamam. R ikiye basarak e, şey yapıyorduk. Dur bir çocuklara ayarları göstereyim. Herkes görsün de altmış F P S'de nasıl çalıştığını. Ona göre herkes ayarlasın. Çocuklar settings'ten önce e, Quality Ultra yaptım. Ardından San Francisco e, Fog'u off yapıyoruz. Ardından şu tem, temporal fil-, filtering'i on yapıyoruz. M S A iki iki oluyor. Bu şekilde altmış F P S e, biraz iyi sistemlerde verecektir. Görüntü bin seksen p altmış F P S iyidir yani. Oynanabilir bir güzel bir görsellik sunuyor.
Baba. Efe. Babam ne kadar
Ha yemek yiyecektik değil mi? Şu yüzük neymiş? Ona bir bakayım ben ya.
evlenme programı. Arkadaşlar evlenme programına gel.
Eğlenme programı değil burası. Dur bakayım.
Kuyumcu. Allah vallahi kuyumcu. Vallahi vallahi kuyumcu baba.
Neymiş burası? Yüzük lan. Ana yüzük lan bu. Yüzük ne alaka lan? Dur bakayım. Neymiş bu?
Need something?
Aha. Babayı evlendirme programı. Burası savaş programı. Neymiş? Ne aldık oğlum biz şimdi?
You won't find what I've got.
Ne aldık? Burası ne? He, burası mermi falan dolduruyor.
Oh well.
Baboş. Ana arabaya bak lan.
Ana arabaya bak.
Oo, acaba böyle zıplıyor mu lan? Oğlum çok tatlı. Oh! Oh! Oh!
Baba büyükleş baba büyükleş.
Ah! Woohoo!
<laughs> Araba.
Baba arabanın yönü değişti. Oha ya.
Woohoo! Woohoo!
Böyle oyun hiç görmedim baba ya.
Oğlum çok zevkli lan. Dur arabamız burada dursun, bir kayalım ya şuradan.
Kayılıyorum baba.
Bakalım. Bakalım kayılıyor mu? Hadi bakalım. Hop. Olmadı. Kaymıyor. O kadar da değil yani. Baboş o kadar da olmasın.
Yani o kadar
Dur adam dans ediyor. Dur. Dali. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yarim böyle mi yapar?
Baba vur lan ona, acıma ya.
Tet tet. Hani ne? Yok lan onu vurmam lan. Siz ne yapıyorsunuz lan burada serseriler? Dö Döverim lan sizi.
Baba vallahi silahlı.
Bak döverim sizi bak. Ha.
Oha! Nasıl dövdün baba, nasıl dövdün?
Adam ol la. Adam ol la.
Baba nasıl dövdün?
Adam ol lan. B'ye basıyorum. Al.
Ha B'ye tamam. Yeşile mi?
Ha, vallahi bak sizi gebertirim. Ne oluyor lan? Şşş. Akıllı ol vallahi. Çabuk. Yürü git.
Dayı yeşille mi dövüyor?
Hayır kırmızıyla. <clears throat> Çocuklar ee, oyun efsane.
Baba. Ana baba ölmemişler lan, ambulans gel.
Oyun efsane diyorum size. Oyun efsane.
Baba ölmemişler.
Yapıştırın.
Ölmemişler.
Bayıldılar babacığım, ne ölmesi. Ay bu silahı nasıl cebimize koyacağız? Allah'ım. Ha böyle yapalım bari. Ha tamam. Ha. Dur daha silah <clears throat> cebimize. Ambulans geldi. Onları almaya geldi ama. Dur. Şunu alalım cebimize koyalım.
Baba Allah öldür lan.
Oyun efsane. Dur. Hayır babacığım öldürmek yok. Biz iyi insanız. Ambulans geldi ama onları almayı unuttu galiba. Bir tane de buna vurayım. <laughs> Al sana. Niye unutuyorsun lan adamları almayı? Niye unutuyorsun lan adamları? Döveyim mi lan seni bir daha? Ben alırım. Dur bir de kafandan geçeyim. Ha, oh. <laughs> Ne?
Ya baba yaz.
Allah köpeği de ezdik ya. Ne kadar manyak psikopat olduk ya. Şöyle dur bakayım. Götürebiliyoruz mu sizi ambulansla? Ya bu adamlar acı çekmesin ya, dur. Acı çekiyorlar. Ne yapayım şimdi? Yazık günah. Lan biri arıyor beni.
Baba polis arıyor.
Allah kaç gel lan buraya. Aramayacaksın.
O arıyor.
A, a, buradan tehdit edemiyoruz. Yaklaşmamız lazım. Gel lan buraya. Edemiyorum. Tehdit. Aa, polisler yakaladı. Evet çocuklar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Ee, beğenmezsen beğenmeyi, beğenmemezsen beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz çocuklar.